Yapan çocuk heykelini görmeye gittim.
İşeyen çocuk.
Ay çişini yap.
Hiç fiyatı söyleme.
Söylemeyeyim mi? İşte yok spontane takılıyoruz. Yok işte ama buluruz.
Spontane takılacak.
Çok güzel ya. Patatesleri yedik. Keyifsiz bir patates şey. Taksim Meydanı'ndan betere döndü.
Arkama dönmeye çok korkuyorum.
Ben de aynı.
Çok.
Çok kısa bir saniye. Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Neredeyiz? Ya.
Bugün e, gelirken bu kadar büyük beklentiyle gelmediğimiz ama geldiğimiz zaman acayip benim büyülendiğim yani bir yerdeyiz.
Burada ben de büyülendim. Bayağı güzel burası.
Belçika'dayız. Brüksel'deyiz.
Evet, Brüksel'e geldik.
Brüksel'de arkadaşlar arkamızda Grand Palace'ı şöyle hemen göstereyim. Grand Palace'ı görebilirsiniz. Şu an bugün otuz bir on iki iki bin yirmi bir. Siz bunu izlediğinizde çoktan yeni yıla girmiş olacağız. Ama sizinle yeni yıl maceramızı paylaşmak istedik.
Yeni yıla girmek için Belçika'ya geldik. Neden? Çünkü Hollanda'da her yer kapalı.
Evet. O yüzden muhteşem bir yılın son günü ve iki bin yirmi ikinin ilk gününü beraber geçireceğiz. Harika planlarımız var. Umarım bir aksilik olmazsa. Hemen Brüksel'in bu Grand Palace'ın olduğu meydandayız. İnanılmaz büyüleyici. Ee, kocaman bir ağaç var. Tam ya tarihi olarak inanılmaz bir yapısı var. Ee, tabii Hollanda'da bu tarz yapıları çok sık, hatta neredeyse hiç, belki kesin vardır hiç demiyorum ama sık görmediğimiz için büyüleyici oldu. Hemen İtalya'yı anımsatıyor, İspanya'yı anımsatıyor yapılar.
Evet ya. Çok güzel. Ben bayağı beğendim.
İlk izlenim için harika. Uzatmayalım. Gezmeye devam edelim. Bugün bizimle beraber Damla ve Gökay var ama kayboldular.
Kayboldu. Ha, arkadalar, arkadalar.
Evet, Damla ve Gökay'la beraberiz orada. Şu Damla, şu da Gökay. <laughs> Merhaba. Evet, bugün hep birlikte Brüksel'i gezeceğiz. Devam edelim.
Ürünümüzü aldık.
Brüksel'de dürüm yemeye mi geldin aşkım? Biraz bana da ver ya.
Hello.
Brüksel sokaklarında turumuzu yaptık. Patatesleri yedik. Keyifsiz bir patates <laughs> şey. Arkadaşlar şey, hangi kanal?
Aynen.
<laughs> Geziyoruz, gayet keyifli. En büyük şansımız bugün hava mükemmel. Yani gerçekten böyle on üç on dört derece, yağmur yok, güneş vardı az önce gitti.
Evet ya.
Gerçekten harika. O yüzden çok keyifli geçiyor. Şimdi çişini yapan çocuk heykelini görmeye gidiyoruz.
İşeyen çocuk.
Hayır, çişini yapan <laughs> çocuk heykelini görmeye gidiyoruz.
Göster amcama oğlum.
Evet, göstereceğiz. Biz de size göstereceğiz tabii ki çocuğu. <laughs> Merak etmeyin, çok kalabalık. E, tıpkı haberlerde ve her yerde okuduğumuz gibi tüm Hollandalılar burada.
Evet, arabayı park ettiğimiz otoparkın yarısı Hollanda plakayı.
E, biz de Hollanda plaka. E, ama şey e, yine de hani sokaklarda falan herkes mesafeli. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Evet, sıkıntı yok inşallah. Anlayacağız. Görmüşken alsak mı acaba? Bir bakalım ya şuraya. Belgium değil de Brüksel'e özel bir şey alırsak. Değil mi?
Waffle evler var bak.
Alper, waffle evleri.
Ben dedim bak bunlar waffle ev. Waffle ev onlar.
<laughs> Alper şey diyor. Ya buradaki evler diyor şeye benziyor, waffle'a benziyor diyor. Dedim sana her şey waffle'ı hatırlatıyor olabilir.
Ya pencereleri waffle'a benziyor. Gerçekten benziyor ya.
<laughs> Yani evler waffle gibi.
E ama benziyor.
Tamam, yiyeceğiz waffle'ı.
Tamam. Bu kadar mı?
Evet, işeyen çocuk heykeline geldik. Önünde bir kalabalık var. Yani bu kalabalık şu minicik heykel için. Sizinki neli?
Ee, lotus ve çikolatalı.
Of, tam bomba olmuş. Heyecanlı mıyız arkadaşlar?
Evet.
Ben bakalım.
Bakalım. Risk al.
Evet, Damla değişik bir şey deniyor.
Değil.
Lig ne? Nasıl okunuyor?
Değil.
Liş usulü. Bizimkisi Brüksel usulü.
Bu ekstra tatlı.
Burası.
Evet.
Sevdim. Güzel.
Güzel mi?
Bir deneyin. Kesin deneyin. Hemen bakabilir miyim?
Alper Belçika waffle'ı fanı değil ama.
Çikolatası güzel. Güzelmiş.
Hepiniz yiyorsunuz, ben bakıyorum. Şimdi kıyamet kopacak.
Neredeyse akşam olmak üzere yine harika bir yerdeyiz. Grand Palace'ın olduğu yerde Royal Gallery diye geçiyor. Upuzun ince bir bizim şeye benziyor. Kapalı Çarşı.
Evet.
Ama tabii Kapalı Çarşı'nın bizim Kapalı Çarşımız da güzel ya.
Yandan yemişim.
Çok güzel. E, bu daha farklı bir mimari tabii, öyle söyleyelim.
O çarşı fantastik bir yer ya.
Evet, çok güzel. Ben de bayılıyorum. Ona benziyor yapı olarak, böyle tarihi ve dar uzun sağlı sollu şeyler var. E, alışveriş merkezleri var. E, şurada da var. Mağazalar var. E, gayet güzel. Hatta Kapalı Çarşı'da olduğu gibi şöyle e, kafeler var. İnsanlar oturuyorlar. Ama bayağı güzel değil mi?
Evet, ben bayağı beğendim.
İnanılmaz güzel gözüküyor. Ama şimdi şunu söyleyebiliriz aslında.
Yeni yıl.
Ben özellikle ben, e, Brüksel'le ilgili, Belçika'yla ilgili çok güzel şeyler duyduk. Brüj'ü zaten gittik, gördük, beğenmiştik. E, işte ama işte böyle şey diyorlardı. Brüksel hmm, yani falan böyle hani.
Böyle bu kadar da kötü bir yer değil ya.
Ama ben çok beğendim mesela.
Evet.
Ben bayağı beğendim. O yüzden kişiden kişiye tabii ki değişir. Ee, siz de böyle bir yerlere gitmek istiyorsanız da birileri kötü bir şey söylediyse etkilenmeyin. Ben çok beğendim.
Herkesin deneyimi farklı.
Evet, şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, açık her yer. Hollanda gibi değil ama gece on birde her yer kapanıyor. Her yer dediğim restoranlar kapanıyor. Muhtemelen bu meydanda, Grand Palace'ın olduğu ve dev ağacın olduğu meydanda açık alanda bir kutlama olacak.
Kutlama
Ee, orada olabiliriz. Başka bir yerde de olabiliriz. Yedek planlarımız var. Bakalım nerede gireceğiz?
İzlemeye devam.
Aynen. Yeni yıla nerede gireceğiz arkadaşlar? Devam ediyoruz.
Hadi.
Çok güzel ya. Bak gösteriyorum. Aa, içeride ne var? Gel gel. <laughs> Görünüyor mu?
Aa, ayı var.
Ayı. Şurada. Biraz yaklaş. Bayılırım ben ayılara.
Ayı değil mi?
Evet.
Ayı var oynayan.
İnanılmaz güzel. <laughs>
Ayı koymuşlar.
Ayı koymuşlar, evet. Biz ayıları, yani hayvanları seviyoruz ya değil mi? Bir sempatim var ya.
Tabii canım, hayvanlar candır ya. Ayılara ayrı bir sempatim
Çok tatlı.
Damla bana
var.
Ben çok seviyorum ayıları.
diyor ki şey, git arkadaşın yanına oyna diyor.
Evet, benim de hepsi arkadaşım.
<laughs>
Ben de öyle biliyorum. <laughs> Çikolata ezmesi alabiliriz. Aa, ben şunlardan istiyorum. Çok güzel. Çikolatalarımızı aldık arkadaşlar. Bir koca dolu çikolata.
Hiç fiyatı söyleme.
Fiyatı evet. <laughs> Söyleyeyim ya, merak ediyorlar.
Tamam.
Söylemeyeyim mi?
Söyle söyle.
kırk üç euro seksen altı sent.
kırk üç euro.
Ama ben epey aldık yani. Yağmur başlamış bu arada.
Oh yeah. Daha akşam yemeğini nerede yiyeceğimizi bilmiyoruz.
Evet.
Çikolatacı gibi geziyoruz ya.
Ama spontane güzel değil mi böyle arkadaşlar?
Çok güzel.
Bence de.
Canımız ne istiyorsa onu yapıyoruz.
Hiç acele yok, stres yok.
Öyle keyifli, keyifli.
Tamamen spontane.
Aynen. Sokakta kalırsak olsun, karnımızı doyururuz. Sokakta da kalabiliriz.
Olabilir ya böyle şeyler.
Güzel.
Ha, bunu sevmedim.
Ben şunu denemek istiyorum. Elleri ne kadar temiz, hepsini elledi çocuğu. Buraya. Kanka YouTube'dasın.
<laughs> Yakalandım. Ama çok güzel yani.
Bir tane alkollü şampanyalı aldım.
Ha, onu ben gördüm.
Ama hangisi şu an karıştırdım. Evet.
Ben onu biliyorum, şu küçük toplar.
Şu galiba.
Aynen şu. O evet, o. O şampanyalı. Hadi linç, hadi linç geliyor.
Hadi patlattım.
Hadi yedin şampanyayı. <laughs>
Günah günah.
Günah diyor ama yiyor.
Ağzı dolu.
Şerefe.
İşte yok spontane takılıyoruz.
Sen kimsin ya spontane takılacak?
Yok işte ama buluruz diye diye <laughs> gezmediğimiz, girip çıkmadığımız restoran kalmadı. Tabii ki yer yok. Ee, <laughs> ama böyle çok böyle ufak mesela önümüzdeki girdi, o da rezervasyonsuz, o yer buldu bize geldi, yok dedi falan, böyle birkaç yer kaçırdık.
Talihsizlikler.
Ee, evet, bir takım talihsizlikler. Neyse ki cepte bir yer var zaten. Dedik ki hani en kötü oraya gideriz diyorduk.
En kötü oraya gidiyoruz.
En kötü şu an <laughs> oraya gidiyoruz.
Bu arada yılbaşı kutlaması çok güzel olacak.
Yapacak bir şey yok.
Yani
Yılbaşı kutlama meydanda inanılmaz bir kalabalık şimdiden toplanmaya başlanmış.
iz, iz, izlemede kalın. Bayağı güzel olacak orası bence.
Şu an daha saat sekiz bile değil. İnanılmaz bir kalabalık toplanmış. Televizyon kanalları gelmiş çekim yapmaya.
Evet.
Organizasyonlar var. Güzel olacak.
Bence de güzel olacak. Daha bir saat on beş dakika var.
Taksim Meydanı'ndan betere döndü. Ya kalabalık olarak yani.
Ve bu daha o meydan da değil. Ya meydana çıkan yol burası.
Evet, meydan.
Şu anda bence almıyorlar.
Evet.
Gibi gözüküyor. Polis almıyor yani, çok kalabalık. Bilmiyorum ama yani zor.
Gerçekten şu an komik karantinada olmuş.
Kaç dakika var? Şu an yirmi üç kırk bir.
on dokuz dakika var.
on dokuz dakika var. Meydanda yerimizi aldık. Daha doğrusu ufak meydanda, büyük meydana giremedik. Ee, polis girişleri kapatmış durumda oraya.
Sırtımızı duvara yasladık.
Aynen. Daha küçük alternatif bir meydandayız. Daha tatlı, daha az kalabalık. Sosyal mesafe için daha uygun. Bekliyoruz. Patlamaya devam ediyor. Bir takım havai fişekler ve bomba dedikleri şeyler aslında burada. Bekliyoruz. Kaldı. Hazır mıyız? Hazırız.
Çok az kaldı.
Come on. Yeni yıla girdik artık, iki bin yirmi ikideyiz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar iki bin yirmi iki inşallah herkese mutluluk, huzur ve dilediklerini getirir diyelim.
Evet, herkese sağlık diliyoruz. Öncelikle sağlık, sonra huzur sonra. Herkes ne istiyorsa o olsun. Herkes, herkesin gönlüne göre versin inşallah iki bin yirmi iki yılı.
Gönlünden geçen olsun herkesin.
Wow, burada devam ediyor kutlamalar. Ama biz artık kapatalım, şarjımız bitiyor. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Şu çocuklar birileri kaçtı maçtı şurada beni bir gerdi.
<laughs>
Şuraya arkamı dönüp selfie çekmeye bile korkarım.
Arkamı dönmeye de çok korkuyorum biliyor musun?
Ben de Tamam, ben şu tarafa şey yaptım.
Çok kısa bir saniye.
Ben
Allah. <laughs>